Şimdi ama Erdem çocuk ne kadar daha ne olsun.
Yok be gene de o, o
Pazar yolu diyorlar.
Var yüzüne göre.
İşte Korel bu senin üçüncü günün.
kaç gündür bebeğe göre gene de iyi dudakları var.
Şu an seni
Üç mü dört mü be?
Üç B.
Durağında ineceğim.
üç,
Dört be.
Bir gün orada inerim.
üç.
Perşembe, Perşembe, Cuma.
Daha bak ne zaman doğduğunu bile bilmiyoruz.
Ama çarşamba, perşembeden cumaya iki
Düşün o kadar ilgiliyiz seninle.
Bugün dördüncü günü.
gün oluyor. 24 saat.
Ha?
Bugün
Cuma'dan
Bak bu teyzenin
dördüncü günü.
Cuma'dan cumartesiye, cumartesiden pazartesi.
gençliği. İleride yaşlılığını göreceksin çünkü. <laughs>
Dördüncü günün içindeyiz.
Bu da babanın gençliği.
Halanın, halanın da gençliği.
<laughs> Babanın saçlı halleri. İleride saçsızlığı göreceksin.
Onun babasına 10 senedir kel kalacaksın diyorlar.
Evet, benim kocam kaykam.
Bu da annen. Annem bak görüyorsun göbeğini görüyorsun hala senden kalma eserlerle yaşıyor. <laughs> Bu da deden.
Merhaba.
Görüyorsun ne kadar karizmatik bir deden var.
Korel merhaba.
Bunları işte 10 yıl sonra izleyip güleceksin.
Ay bunları da izleyecek ileride.
Kimin için geldin?
Bu da babaannen yemek yiyor.
Bu da babaanne.
Teyze kimin için geldin buraya?
Gençliği diyor ya.
Bak görüyorsun.
Kimin için geldin?
Babaannen iştahına çok düşkündür.
Evet Koraycığım. İyi ki geldin bu dünyamıza.
Sürekli yemek yerken bulabilirsin.
Seni çok seven babaannen.
Hayır masadan en son o kalkar söyle.
Ay.
Şimdi geliyoruz anneanneye. Anneannesi yorumlarını alalım. 10 yıl sonra izleyecek bunu.
Babası yemek yaptı, anneannesi de yiyor.
Evet. Ellerine sağlık.
Anneannenin de gençliği.
Damadım çok güzel yemekler yapıyor.
Ay.
Korel şerefine.
Kore.
İler, gör gör.
Değişik yemekler yapıyor.
İleride göremeyeceksin babanın ne yemekler yaptığını çünkü.
Bak amcası da gelmiş buraya, büyük amcası da gelmiş.
Baban hiç yemek yapmayacak ileride çünkü. <laughs> Dur bir dakika ya.
Şımarık teyze.
Halasını da çekelim hemen. Halası o kadar konuştu görmezse olmaz.
Bu da halanın gençliği söyle.
Gençliğini, gençliğini görsün.
Halanın gençliği ver ben çekeyim.
Halam geçti. 10 sene sonra.
Gör gör çok
İşte Korel ya senin halan
Çekiyor ama
sempatik bir halam var.
gençken böyleydi. 10 sene sonra ne hale gelecek hiç bilmiyorum.
10 sene sonra botoks yaptıracaksın.
Artık saçlı.
Neşe, Ebru kesin çekememiştir ben sana söyleyeyim. Sen mükemmel kameramansın.
O kayıtta mı ki?
Ay teşekkür ederim. <laughs> Kayıtta şu anda.
Bak.
Zaten çok güzel çekiyor.
Ay Neşe beni çekip durma.
Niye ben çekemiyorum ya? Şuna bak.
Anneanne yemek yiyor.
Sen benim kocam mı sandın?
Ya bana bak koca tabak tencereler yanında ben de.
Şu Koreli de çek biraz yakından. Çek çek. Görsün ileride.
Tersten çekme be düzden çek.
He?
Düzden çek.
Peki.
Erdem. Babanın kucağını ver Kore'ye de.
Babam tutabilir mi ki?
Tutar tutar otururken ver.
Tutar.
Niye öyle diyorsun?
Ben ama ben tut, benim tutma kabiliyetim yok ki. Benim tutmam lazım ilk önce.
Otur.
Korel bak bebekken sen böyleydin işte.
Böyle mi tutuluyor?
Ver bakayım ben tutayım bakayım.
Ay.
Dur şöyle.
Yapışıyor çocuk da oturdu mu?
Ay ay. Ne kadar ağırmışsın maşallah.
4 kilo.
Ay ay. Şuna bak ya.
Sen gördünüz mü babamı?
Ana.
Aa baba mı?
Minik adam.
Amca geç şuraya. Gel. Gel koltuğa geç.
Minik adam.
Gel gel.
Geç, geç.
Çok uykucu.
Ne güzel uyuyor. Ne güzel uyuyor. Ha?
Ay acaba altını mı açsak ondan mı uyuyor?
Yok yok açtık.
Evet evet. Dedenin kucağında.
Yeni açtık. Yeni açtık altını.
Ne zaman?
Ya ileride bunları izleyip duygulanacak biliyor musun?
Biz anneni açtık ya şekerlerindeydi.
Benim var öyle
İyi.
Değil mi canım otur.
küçük videom.
Onlar gideli oldu bayağı.
Dedesi bunu nerelere götürecekmiş değil mi?
Annemler emzirdim ondan sonra.
Vallahi dedesi gezdirir zaten bir tek. Ne varsa dedesinde var.
Gazı mı var? Ha, gazı mı var?
Babam emzirdi, emzirdi mi?
Baksana dedesi nerelere götürecek diyor.
Nerelere götürecekmiş?
Boğaza götürecek dedesi.
Dedesi hiç beceremezmiş. He bunlar şahitmiş şimdi.
Dedesi. Dedesi onu boğaza götürecek. Değil mi?
Ay. Ne alacakmış dedesi ona?
Korel değerini bil valla babam bizi kucağına almamış ha.
Bir baksana dedesi bak bak. Niye bana hiç bakmıyorsun? Kareli bulunca beni unuttun.
O, demek ki o çok şanslı.
Ay yerim ben onu yerim.
Göbeğe bak.
Ağlayacak mı? Ne yapacak? Niye böyle?
Gazı var gazı.
Evet ya çocuk yazık.
Hadi gel Neşe. Biz PlayStation oynayalım.
Dur.
Dudaklara bak dudaklara.
Çok tatlı ya.
Evet rengi mengi de nasıl şey oldu.
Teyze, teyze.
Efendim annesi. <laughs> Nasıl bakıyor?
Kapat hadi kapat.
Hayır ya.
Hadi hadi.
Yok yok yedim yedim yedim.
Allah
Tamam tamam yedim.
Otur en iyi. Alayım mı onu?
Bak senin çocuklar da söylüyor var ya. Bebek sana söylüyor ekmek atma.
Hadi kızım gel.
Ay aşk olsun. Sen otur kapışacağız.
Halaya bak, halaya bak.
Kapışacağız.
Hala?
Gel bakayım gel.
Hala?
O zaman kim bilir PlayStation kaç çıkmış olur ha. Bak şu an 3 oynuyoruz mesela.
Makine yok üstüne uğraşmayın öyle falan yıkamakla.
Ay ben
Halanın bakışlara bak.
Bağlı bağlı.
Şeramettin gene akıtmış canım.
Çok etkileyicisin.
Musluk, musluk.
Ne akıtmış?
Allah.
Alttan mı?
Alttan alttan.
Geliyorum şimdi seninle PlayStation
Nereden olduğunu bilmiyorum.
Ya bizim jacuzziye ne olmuş ya?
oynamaya.
Ne olmuş ya?
Ay annesinin kucağında da
Ne olmuş? Kırılmış.
Söküldü.
minik.
Tamirci geldi. Patladı geçen gün.
Kapatayım mı?
Nasıl patladı?
Kapat gelsene bir dakika sen.
Borusu patladı.
Aa.
Ay.
Emrah.